Thomas Hardy, 2 Haziran 1840 tarihinde İngiltere'nin Dorset bölgesindeki Higher Bockhampton'da doğdu. Babası taş ustası ve müzisyen, annesi ise ev kadınıydı. Hardy, genç yaşta okumaya ilgi duydu ve kendi başına eğitim aldı. Dorchester'da bir okulda öğrenim gördükten sonra, 16 yaşında çırak olarak mimarlık ofisinde çalışmaya başladı. Daha sonra Londra'ya taşınarak mimarlık kariyerine devam etti. Ancak, yazmaya olan ilgisinden vazgeçemedi ve şiirler yazmaya başladı. Eserlerini yayımlamaya başladıktan sonra başarılı bir yazar olarak tanınmaya başladı. Hardy, Tess of the D'Urbervilles, Tess D'Urbervilles'in Kaderi, Far From the Madding Crowd, Uzak Şehirden Gelen Çılgın Kalabalık, The Mayor of Casterbridge, Casterbridge Belediye Başkanı ve Wood the Obscure, Muğlak Wood gibi unutulmaz romanlarını kaleme aldı. Eserlerinde genellikle kırsal yaşamı, doğayı ve insanın kaderini ele aldı. Hardy, eserlerinde toplumsal normlara ve dini öğretilere eleştirel bir bakış açısı getirdiği için döneminde bazı eleştirilere maruz kaldı. Ancak, onun edebi yeteneği ve derinlikli karakterlerinin yaratıcılığı, günümüzde hala edebiyat dünyasında önemli bir yere sahiptir. Thomas Hardy, 11 Ocak 1928 tarihinde Dorset, İngiltere'de vefat etti. Ancak, mirası ve eserleri, İngiliz edebiyatının önemli isimlerinden biri olarak sonsuza dek hatırlanacaktır. Yayımlanmış kitapları: Desperate Remedies, Umutsuz Tedbirler, 1871. Under the Greenwood Tree, Yeşil Çitle Çevrili Ağaçlar Altında, 1872. A Pair of Blue Eyes, Mavi Gözlü Bir Çift, 1873. Far From the Madding Crowd, Uzak Şehirden Gelen Çılgın Kalabalık, 1874. The Hand of Ethelberta, Ethelberta'nın Elinde, 1876. The Return of the Native, Yerlilere Dönüş, 1878. The Trumpet Major, Trompet Ustası, 1880. A Laodicea, Laodikyalı, 1881. Trio on a Tower, Kule Üzerinde İkili, 1882. The Mayor of Casterbridge, Casterbridge Belediye Başkanı, 1886. The Woodlanders, Orman İnsanları, 1887. Tess of the D'Urbervilles, Tess D'Urbervilles'in Kaderi, 1891. Wood the Obscure, Muğlak Wood, 1895.